Soul is only seeing you and bringing flashes. My spirit never felt so free. I never had this. Just a touch of your love can satisfy the masses. I was asleep when you was loving me. Now I'm awoken. Wise words spoken never fell upon my tongue. The tumble from my lips. I love you when I'm missing you and betting all my chips.
İnanmazdım, gözümle görmeseydim anlamazdım. Dokunmazdım ayrılığa, sızlamazdım. Sitemkar olmasaydın, gönülden vurmasaydın, ben asla ayrılmazdım, sızlamazdım. Sitemkar olmasaydın, gönülden vurmasaydın, ben asla ayrılmazdım. Yıkıl yıkıl karşımda, dağlar yerinde kalsın. Çekil çekil yolumdan, hayat zarını atsın. Yıkıl yıkıl karşımda, dağlar yerinde kalsın. Çekil çekil yolumdan, hayat zarını atsın.
The train pulled out, I'm still sitting at the station, patiently waiting to get another chance for a dance with my soulmate. I'm so late, forgive me. God, I hope you're with me. My future's flowing past kinda fast. Baby, I miss you like a heart miss a beat. Your skin upon my sheets, I inhale your essence with every word I speak. Every breath I take without you makes me weak.
Yıkıl yıkıl karşımda, yıkıl karşımda, yıkıl karşımda.
Bravo.
Çok teşekkür ediyorum.
Kaçma kaçma, beraber anons edelim. <laughs> Sevgili izleyiciler, arkadaşlarımız e, geçtiğimiz günlerde Almanya'daydı. E, A T V e, yayın müdürü Pınar Eken de oradaydı. Çünkü bütün bu yabancı düşmanlıkları oluyor ama e, bunun yanı sıra dünya devi Alman firmaları da Türkçe konuşmaya başladılar. Ve Almanya'nın dünya devi firması V W, diğer adıyla Volkswagen firması artık Türkçe konuşuyor ve bunun tanıtımını da Almanya'da yaptılar. Hep birlikte izleyelim. Dünyaca ünlü otomobil devi Volkswagen, Almanya'da ilk Türkçe televizyon reklam spotunu çekti. Volkswagen Türkçe Konuşuyor projesi çerçevesinde çekilen reklam filmi, Volkswagen'ın en büyük üretim ve eğlence merkezi olan Autostadt Wolfsburg'da düzenlenen tanıtım toplantısıyla duyuruldu.
Proje müdürü Stefan Meka üç yıldır sürdürdükleri Volkswagen Türkçe Konuşuyor projesiyle ülkede yaşayan Türklerin kendileri için ne kadar önemli olduklarını gösterdiklerini belirtti.
Aber warum es eigentlich ganz einfach. Wir suchen doch Lösungen, um unseren Kunden ganz
otuz sekiz saniye süren reklam spotu tamamen Türklere hitap ediyor. dokuz ayrı karakterin yer aldığı spot Türk yönetmen Yücel Yolcu tarafından çekildi. Diyalog olmadan çekilen reklam filminde kızını çok seven ve ona kıyamayan bir babanın bakış açısından kendi kızıyla eğlenmeye gitmek isteyen gençlerin davranışları komedi unsurlarıyla ele alınıyor.
Volkswagen, das Auto.
Evet efendim, şimdi e, ben önce Sadık Deveci'ye e, döneyim, Almanya'dan gelen konuğumuz. Şimdi bir yandan da bu yabancı düşmanlıklarına karşı bu firmaların e, Türkçe konuşma eğilimi tabii ki kendi pazarlarını genişletmeye yönelik ama ben bu tür reklamların e, yine e, ülke içerisindeki yabancı düşmanlığını kırıcı özelliği olduğuna inanıyorum.
Evet.
E, gerçekten işte bankalar da yaptı, işte Deutsche Bank Türkçe konuşuyorum dedi. İşte Denizbank zaten e, Türkçe konuşuyor, hep Türkçe konuşuyor. E, buna benzer kampanyalar e, var. Şimdi e, siz de aynı zamanda finans sektörüyle de e, ilişkilisiniz ve sizin e, Immobilien e, Finans Kontrol diye bir e, firmanız var ve emlak üzerine e, iş yapıyorsunuz.
Evet.
Daha çok hangi bölgeleri kapsıyor? Sadece Krefeld mi yoksa çevreleri de kapsıyor mu?
Nordrhein-Westfalen'de aşağı yukarı e, Nordrhein-Westfalen'de çalışıyoruz.
Kuzey Ren-Vestfalya'da.
E, bu on beş seneden beri e, çalışıyorum. Aşağı yukarı benim yirmi senelik bir e, geçmişim var. E, ilk on senesini e, sigorta sektöründe e, çalıştım. Son on senesini emlak üzerinde e, çalışıyorum. E, tabii hayatın şartlarına göre, Almanya'nın ekonomi durumuna göre e, biz de sektörlerimizi ona göre ayarlıyoruz, çalışmalarımızı ona göre ayarlıyoruz. Çünkü e, şu anda biz Almanya'da ikinci kuşağız. Birinci kuşak bizim babalarımız, biz ikinci kuşağız ve bizim çocuklarımız üçüncü kuşak. Ve şöyle düşündüğümüz zaman biz Almanya'da kalıcıyız. O yüzden e, daha önce gelen aileler e, düşünceleri ilk üç beş sene, on sene çalışıp e, memleketlerine geri dönmekti. Ama bu aileler e, şu anda Uzun zamanlar otuz sene kırk sene Almanya'da kalan vatandaşlarımız hepsi şu anda Almanya'da kalmış durumda. O yüzden çoğu vatandaşlarımız emlak üzerinde büyük e, alımlara girmiş bulunuyor. Ve ilk e, on beş sene yirmi sene önce döndüğümüz zaman bu sektörde çalışan pek o kadar e, Türk vatandaşı yoktu. E, veya emlak üzerinde çalışan, e, bu sektörde çalışan e, satıcılar veya bu işle ilgilenen fazla bir e, kısım yoktu. Biz bu kısmı gördük ve bu boşluğu doldurmaya başladık.
Sizin müşterileriniz arasında aynı zamanda Almanlar da var mı?
Tabii tabii. Yani bizim, benim çevremdeki müşterilerin aşağı yukarı yüzde yetmişi Türk ve e, Arap kısmı, yüzde otuzu Alman müşteriler.
yüzde otuzu Alman.
Evet.
Peki e, Sadık Bey, nasıl şimdi emlak e, piyasası orada? Şimdi e, şunu biliyoruz ki bu e, bir dönem e, Almanya büyük bir ekonomik kriz yaşadı. E, hala da e, etkileri var ama e, burada en çok etkilenen de Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti oldu ve çok büyük sayıda tesisler kapatıldı.
Evet. Evet.
E, konutlar nasıl, ucuzladı mı? Yani şu anda ev almak akıllı bir yatırım mı e, Kuzey Ren-Vestfalya'da?
Tabii şu anda e, ev, ev almak şu, daha uygun e, ve piyasa daha buna elverişli. Şu anda piyasaya baktığımız zaman Avrupa'da en ucuz emlak satış yeri Almanya.
Evet.
Ve bu piyasaya bunu araştırdığımız zaman bugün İngiltere, Fransa, Danimarka'dan büyük e, firmalar, büyük e, yatırımcılar Almanya'dan büyük çapta bina aldılar.
Evet.
Yani Krefeld'den olsun, Mönchengladbach, Düsseldorf, Neuss, e, Gelsenkirchen, Duisburg bölgesinden büyük yatırımcılar büyük büyük e, çapta binalar aldılar. Bu da gösteriyor ki Almanya daha hala şu anda cazip bir ülke emlak konusunda. Ama tabii büyük şehirlerin haricinde e, mesela bir, bir Frankfurt, bir Münih, bir Hamburg, bunlar biraz daha pahalı şehirler.
Frankfurt tabii Avrupa Merkez Bankası orada, bütün bankaların merkezi orada.
Evet, evet.
Ee, yani İstanbul'un e, ekonomi açısından bir eşi e, Frankfurt.
Tabii. E, tabii öyle düşünmek lazım.
Evet.
Ee, ama diğer e, eyaletler e, fiyat yönünden daha hala cazip. Banka faizleri şu anda gayet cazip, uygun. Ee, bugün bir e, kiracının ev alıp e, kira ödemektense ev alıp onun e, aylık e, taksitten ödemesi daha cazip e, duruma geliyor.
Bayağı yirmi yıl otuz yıl vadeyle değil mi bunlar?
Tabii, tabii. Ha kira ödemişsiniz, ha otuz sene sonra evin sahibi siz oluyorsunuz.
E, evet. Peki ben oradan hemen e, Adilcevaz Belediye Başkanı Mehmet Selim Arıkbaş'a dönüyorum. Şimdi böyle konutlar falan diye konuşuluyor da ben şuraya ne diyorum? Bir gün e, sizin tanıtımlarınız daha da geliştiğinde birçok insan siz oralardan e, yatırım da yaparlar.
Evet.
Yazlık yatırımı yaparlar. Ee, siz orada bayağı ciddi altyapı çalışmaları da e, yaptınız. Bir yandan da şimdi izleyeceğiz e, D S F'de. E, Sizin döneminizde yirmi yıldan beri e, yapılmayan işler yapıldı. Biraz onlardan bahsedebilir misiniz?
Efendim şimdi biz Adilcevaz'ı hep tarih, turizm kenti olarak ilan ediyoruz. Tabii bu tarih ve turizm, özellikle turizm kenti olmasından dolayı da mutlaka bir altyapının yapılması lazımdır.
Evet.
Ee, bu vesileyle ilçemizde estağfurullah.
Bu arada da pardon sözünüzü kestim. Yani rahat rahat e, lütfen e, ikramlarımızdan yiyin.
Afiyet olsun.
E, Opera Pastanesi her pazar bu ikramları yapıyor Avrupa'da yedi gün konukları için. Buyurun, evet.
Ee, tabii altyapı olarak ilçemizin en büyük eksikliği son yirmi yıldır e, hissettiğimiz içme suyu. <clears throat> Pardon. İçme suyuyla ilgili daha önceki altmışlı yıllarda ilçemizde bir su